Yeni sezona şampiyonluk hedefiyle hazırlanan Galatasaray'da transferde hareketli günler yaşanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim Okan Buruk'un teknik direktörlüğünde sadece Süper Lig'de değil, Avrupa'da da ses getirecek her bölgesi güçlü ve derin bir kadro oluşturmak için kolları sıvadı. Takımın iskeletini koruyarak ihtiyaç duyulan pozisyonlara uluslararası tecrübeye sahip yıldız futbolcular eklemek isteyen yönetim, kaleci, sağ bek, stoper ve 10 numara transferlerini ilk etapta bitirmeyi amaçlıyor. Özellikle transferde titiz davranarak hem bütçeyi hem de kadro uyumunu gözeten Galatasaray, taraftarlarına heyecan verici bir kadro vaat ediyor. Bu vizyon doğrultusunda kulüp transfer piyasasında da hızlı hareket ediyor. Son gelişmeler ise ezeli rekabete yepyeni bir boyut kazandırdı. Galatasaray, Fenerbahçe'nin de yoğun şekilde ilgilendiği, geçtiğimiz sezonun bir bölümünü Süper Lig'de geçiren dünyaca ünlü savunma oyuncusu Milan Skriniar için devreye girdi. Slovak Yıldız'ın bonservisini elinde bulunduran Paris Saint-Germain'le görüşmelere başlayan Sarı Kırmızılılar, Fransız ekibinin belirlediği 10 milyon euroluk bonservis bedelini masaya yatırmaya hazır olduklarını iletti. Galatasaray'ın bu sürpriz hamlesi transferdeki ezeli rekabeti bir kez daha ateşledi. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde ilk sıralarda yer alan Skriniar'a teklif götürmeye hazırlandığı konuşulurken, Galatasaray yönetimi oyuncunun hem kulübüyle hem de kendisiyle görüşerek transferi bitirme konusunda oldukça kararlı adımlar atıyor. Ancak Skriniar'ın yıllık 12 milyon euroyu bulan yüksek maaş talebi transferin önündeki en büyük engel olarak öne çıkıyor. Galatasaray cephesi ise bu sorunun çözümü için çeşitli formüller üzerinde çalışıyor. Öte yandan oyuncunun ülkesinde yayın yapan Sport24'ün haberine göre PSG Skriniar'ı 10 milyon euroya satmaya hazır durumda, ancak kişisel şartlardaki pürüzler transferde hızlı bir ilerlemeyi engelliyor. Türk kulüplerinden birinin teklifini artırıp artırmayacağı veya yıldız oyuncunun beklentilerini düşürüp düşürmeyeceği ise büyük merak konusu. Avrupa'da kalmak isteyen Skriniar'ın Suudi Arabistan'dan da yüksek maaşlı teklifler aldığı ancak kariyerine üst seviyede devam etmeyi öncelikli gördüğü ifade ediliyor.